Herkese merhabalar. Ee, Bugün yine bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi başrolde ben yokum. Başrolde arkamda görmüş olduğunuz bu büyük ve ilginç monitör var. Bugün bir monitör incelemesi yapacağız. Oldukça ilginç ve çok üst düzey yetenekleri olan bir gaming monitör incelemesi yapacağız. Bugünkü monitörümüz A O C firmasının Agon serisinden. Ee, A O C geçtiğimiz sene Agon serisiyle beraber gaming pazarı yeni bir giriş yaptı. Ve bu noktadan sonra da gaming bilgisayarlara yönelik çok özel, çok ilginç ve birçok özelliği olan değişik monitörler geliştirmeye başladılar. Bugün benim masamdaki de oldukça değişik bir monitör. otuz beş inçlik oldukça geniş bir ekranı var. Ve on altıya dokuz yerine, biliyorsunuz standartta monitörlerin çoğu on altıya dokuz kullanır. Bu monitör ise yirmi bire dokuz gibi daha değişik bir standart kullanıyor. Monitörümüzün ismi A O C'nin Agon A G üç yüz elli iki Q C X otuz beş modeli. Gerçekten de birçok özellik bakımından oldukça ilginç model. Ee, girişleri bakımından çok bonkör model. Aklınıza gelebilecek hemen hemen her türlü, e, video girişi mevcut. Ki dört bin T L civarında satılan fiyatına bakılırsak bu fiyat bandında satılan, e, monitörlerde artık V G A gibi ya da D V I gibi girişlere pek rastlamasak da bu modelde bunların hepsi eklenmiş. Size biraz modelden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi otuz beş inçlik curved, kıvrık bir ekrana sahip. Gerçekten genişliği ve kıvrıklığı sizi oyunun içine almasını sağlıyor. Birazdan birkaç tane oyun videosu da ekleyeceğim, göreceksiniz. Hani çoklu monitör kurulumu yapmaktansa bu tarz monitör almak bence oldukça iyi. Monitörümüzün çözünürlüğü de oldukça ilginç. iki bin beş yüz altmış çarpı bin seksen p çözünürlüğümüz var. Bu W F H D görüntü anlamına geliyor arkadaşlar. Yani aslında bir buçuk K diyebiliriz bunun için. E, iki K ile bin seksen p arasında oldukça değişik bir standart bu. Oldukça hoş bir standart. Oyunlarda zaten bu standardın, e, kattığı artıları da size göstereceğim. Bunun dışında başka teknik özelliklerimiz var. Monitörümüz A M D'nin Freesync teknolojisini destekliyor. Bunun dışında iki yüz hertz gibi oldukça yüksek bir yenileme hızı var. Ee, bunun dışında dört milisaniyelik bir tepkime süremiz var. Ee, dediğim gibi bu dört milisaniye bazılarına takılabilir ama iki yüz hertzlik yenileme hızı sayesinde bu fark gerçekten hiç de fark edilmeyecektir. O konuda rahat olabilirsiniz. Az önce de bahsetmiştim, girişler konusunda Agon'un bu modeli gerçekten in-, inanılmaz. Üzerine V G A var, Dual Link D V I var, H D M I iki sıfır ve DisplayPort bir nokta iki A bulunuyor. Bunun dışında mikrofonunuz ya da hoparlörleriniz için de ayrıca ekstra çıkışlar mevcut. En son olarak da üzerinde iki adet de U S B üç sıfır çıkışı var. Monitörümüz tasarım olarak da rakiplerinden oldukça farklı. Öncelikli olarak size şunu söylemek isterim ki bu monitör üzerinde sadece tek bir tuş var. Tek tuşumuz da burada. Monitörümüzü kapatıp açan tuşumuz ya da buradan menüye de ulaşabiliyorsunuz. Ama eğer menü tuşlarına ulaşmak isterseniz buradan joystickle bunu halledebileceğiniz gibi bunun dışında burada bir kumandamız da var. Kumanda üzerinden de menüye ulaşabiliyorsunuz. Buradan menü tuşlarının hepsine girebiliyorsunuz. A O C'nin gaming serisinde olan diğer bütün özellikler bunda var. Oyunlara göre özelleştirmeler, oyunlara göre ayarların hepsini bu monitörde yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi tam anlamıyla bir gaming monitör. Ben kullanırken gerçekten çok memnun kaldım. İlk başta gözlerim çok yadırgadı açıkçası. Böyle bir görüş açısı, böyle bir ekran bir tuhaf geldi. Ama özellikle yarış oyunları oynarken ya da işte World of Tanks oynarken, yani bir araç kullanırken bu tarz geniş monitörler gerçekten de bazı avantajlar sağlayabiliyor.
Monitör tam anlamıyla oyun için tasarlanmış. Gerçekten size oldukça geniş bir görüş açısı sunabiliyor. E, etrafı daha iyi görebiliyorsunuz. E, Project Cars oynadım. Project Cars'ta gerçekten görüntü çok iyi. Hatta isterseniz görüntüyü kokpit içine alıp gerçekten arabanın içindeymiş hissi ver, alabiliyorsunuz. World of Tanks'ı kullandım. Açılar gerçekten çok güzel, çok e, detaylı olmuş. Ekranın kıvrık olması da sizi gerçekten sanki oradaymış hissi verdiriyor, özellikle vizöre geçtiğiniz sırada. Bunun dışında yine bir F P S oyunu oynadım. Açıkçası F P S oyunlarında yine güzel ama ben benim gözüm F P S'de on altıya dokuz formatına alıştığı için F P S'lerde hafif yadırgadım. Ama dediğim gibi bu tamamıyla göz alışkanlığıyla alakalı. Onun dışında size sunduğu görme açısı gerçekten oldukça hoş. Monitörü dediğim gibi yaklaşık olarak dört beş gündür kullanma fırsatım oldu. Ee, ama açıkçası dediğim gibi gözünüz on altı nokta dokuza alışkın değilse başta biraz bir yadırgıyorsunuz. Fakat kısa bir süre sonra gayet iyi bir şekilde alışıyorsunuz. Ve hoşunuza da gidiyor açıkçası. AGON A G üç yüz elli iki Q C X otuz beş modeliyle ilgili benim sadece iki tane eleştirim olacak. Ee, ekran konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Işık sızmasına rastlamadım. Ölü pikselde de rastlamadım. Ama bu monitörle ilgili iki tane küçük sıkıntım var. Bunlardan biri, bu monitör gerçekten oldukça ağır bir monitör. Yani standarttan biliyorsunuz kaliteli monitörler zaten ağır oluyorlar ama bu alet gerçekten ekstra ağır. Çünkü monitör tasarımının genişliği doğal olarak kasada da daha sert, daha sağlam malzeme kullanımını gerektiriyor. Ve monitörümüz gerçekten çok ağır bir monitör, bu konuda bilginiz olsun. Ee, bunun dışında ayakları gerçekten çok geniş. Çünkü bahsettiğim gibi başta ağır bir monitör olduğu için, bir de çok yaygın olduğu için dengeyi sağlayabilmek adına oldukça geniş ayaklar kullanmanız gerekiyor. Zaten videonun başından beri fark etmişsinizdir. Monitörü masaya sığdırmakta gerçekten çok zorlandım. Eğer evinizde standart bir bilgisayar masası varsa bu monitörü oraya sığdırmakta gerçekten zorlanacaksınız. Biraz daha büyük bir masaya ihtiyacınız var. Size onu baştan belirteyim. Bu, bu noktalarda birkaç ufak tefek fiziksel sıkıntımız var. Ama onun dışında da dediğim gibi eleştirilebilecek başka bir noktası yok. İşte dört milisaniye olmasına takılabilirsiniz ama dediğim gibi iki yüz hertzlik yenileme hızı gerçekten bu farkı ciddi ciddi kapatıyor. Çok rahat bir şekilde kapatıyor. O konularda bir sıkıntınız olmasın. Kumanda tutum, kumanda güzel olmuş, güzel kullanımlı olmuş. Ama hazır bir kumanda koymuşken bir de oraya küçük bir joystick konulsaydı daha iyi olurdu. Çünkü bu kumanda tasarımda sadece tuşlar var. Tamam, işte tuşlardan bu şekilde getirebiliyorsunuz her şeyi. Oradan noktada hiçbir sıkıntınız yok ama burada bir joystick formatı olsaydı bana biraz daha güzel olurdu gibi geliyordu. Ama tabii ki bu tamamıyla tercih meselesi. Onun dışında dediğim gibi güzel bir monitör, beğendim. Eğer otomobil yarışlarını oynamayı çok seviyorsanız monitör gerçekten çok güzel olur. Buna gidersiniz bir tane şöyle direksiyon seti alırsınız ve gerçekten arabanın içindeymiş gibi hissedersiniz. Ya da benim gibi koyu bir World of Tanks hayranıysanız hani gerçekten size bir tankın vizöründen etrafı izliyormuş hissi veriyor. O da çok güzel. F P S'lerde gayet güzel ve başarılı. Orada iki yüz hertz'in avantajıyla özellikle Counter Strike gibi oyunları gerçekten yüksek hızlarda oynayabilirsiniz. Çünkü benden çok bu konuda yardım isteyen oluyor. İşte ben Counter'dan beş yüz F P S almak istiyorum. Ya da işte o kadar abartılı olur. İşte yüz elli iki yüz F P S almak istiyorum. Ne yapayım diyenler oluyor.
Açıkçası bugün iki bin liraya sırf Counter Strike için bir ekran kartını vereceğinize bence biraz parayı kıyın da böyle bir monitör alın. Bunun gibi yüz elli iki yüz hertz hızlara çıkabilen, yenileme hızları çok yüksek monitörler alın. İşte o zaman farkı fark ediyorsunuz. Yani sizi baştan uyarayım. Bunun gibi iki yüz hertz bir monitöre alıştığınız zaman, ki benim kullandığım monitör de yüz altmış beş hertzlik başka bir model, çok güzel model. Açıkçası o dakikadan sonra artık altmış hertzlik monitörler size inanılmaz derecede tatsız ve keyifsiz gelmeye başlayacak. Ona dikkat edin. Kısaca toparlamak gerekirse A O C gerçekten AGON serisinde çok güzel, çok kaliteli ve çok başarılı ürünler ortaya çıkartıyor. İncelediğimiz model de gerçekten safkan bir gaming monitör. Fakat buna sadece gaming diye bakmayın. Bunun dışında profesyonel işler için de çok rahat kullanılabilecek monitör. Ekranı ikiye bölerek aynı anda iki iş yapabilirsiniz. Bir tarafta video çalıştırırken öbür tarafta video işleme yapabilirsiniz ya da başka işlerinizi yapabilirsiniz. Açıkçası ben bugün çoklu monitör kullanmak yerine, ikili ya da üçlü kullanmak yerine bu tarz bir monitör kullanmayı tercih ederim. Gerçekten de çok güzel bir monitör. Baştan da dediğim gibi iki bin beş yüz altmışa bin seksen p çözünürlüğü var. Fakat eğer daha fazlasını isterseniz, işte çözünürlük daha fazla olsun, işte, e, Freesync güzel ama ben G-Sync desteği de istiyorum, Nvidia kartı kullanacağım derseniz bu modelin bir üst modeli daha var. O üst modelde de üç bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk p çözünürlük var ve G-Sync destekli. E doğal olarak biraz daha pahalı. Ama hem böyle güzel bir model olsun hem de o kadar uçmak istemiyorum diyorsanız ve bugün oyun keyfini tam yaşamak için bir monitöre dört bin dört bin iki yüz T L civarı bir para vermeye de hazırsanız açıkçası bu modeli gerçekten göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Neyse, daha fazla uzatmıyorum. Beğenirseniz yorum yapın, beğenirseniz abone olun. Bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Twitter'dan ve Facebook'tan da ulaşabilirsiniz. Adreslerin hepsini açıklamalar bölümüne yazıyorum. Ve hepinize mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.